Vivense pilot bölge Kahramanmaraş olarak deprem kampanyası yaptık Kahramanmaraş hemşehrilerimiz için. Deprem kampanyasından kısaca bahsedeyim isterseniz. Bütün ürünlere elli bin lirada yüzde on beş, yüz bin lirada net olarak yüzde yirmi indirim uyguluyoruz vatandaşlarımıza. Bu kampanyadan faydalanmamız için öncelikle ağır hasarlı veya orta hasarlı bir binamız olması gerekiyor. Sadece Kahramanmaraş ili içerisindeki vatandaşlarımız faydalanabiliyor. Gerekli evraklarımız var. Onları getirdikten sonra vatandaşlarımızı faydalandırıyoruz. Tüm ürünlerde geçerli. Vade farksız dokuz taksite bölüyoruz. Elden taksit kredi kampanyamız var. otuz altı aya kadar taksit yapabiliyoruz. Adresimiz Profesör Doktor Necmettin Erbakan Bulvarı'nda Yamaçtepe'de. No seksen dokuz E'de on iki Şubat'ta hizmet veriyoruz. Yaklaşık beş senedir. Instagram adresimizden ulaşabilirsiniz. Vivense nokta Kahramanmaraş Instagram adresimiz var. Evini yenileyecek çiftlerimizi, yeni evlenen çiftlerimizi, odasını, evini, bahçesini yenileyecek bütün vatandaşlarımızı showroom'umuza bekliyoruz.